Şarköy elli dokuz.
Evet, Şarköy elli dokuz sevgili Hasan abi. Teşekkürler abi.
Şarköy elli dokuz Hasan Baba'ya sevgilerle.
Hocam. Bugün Tekirdağ'dayız. Ara ara videolar çekeceğiz. Şu an Tekirdağ Valiliğinin önündeyiz. Zaten karşımızda da elli yedinci alay ekibi yavaş yavaş toplanıyor. Bugün buradaki faaliyetleri ara ara gözlemleyeceğiz. Videolarımızı çekeceğiz. Evet, Recep abimiz de burada tesadüf İstanbul'dan gelmiş. Şarköy Doğa Sporları'nda yürüyüşümüz. Recep abimiz. Recep abi ne yapıyorsun ya? Hoş bulduk.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Aramıza hoş geldiniz.
Şarköy grubu şu anda komple. Şarköy temsilen buradalar.
En kahraman birliğiz, gerekirse uçabiliriz. Silahlardan, mermilerden, biz ölümden korkmayız, geri dönmeyiz. Silahlardan,
Şarköy elli dokuz.
Kızça coştun sen bugün ha.
Düştü yerler inlesin, düşman topu gürlesin. Düştü yerler inlesin, silahlardan, mermilerden, biz ölümden korkmayız, geri dönmeyiz. Silahlardan, mermilerden, biz ölümden korkmayız, geri dönmeyiz, geri dönmeyiz.
elli yedinci alay, hepsi şehit sen de say. elli yedinci alaydan, mermilerden, biz ölümden korkmayız, geri dönmeyiz. En kahraman birliği, gerekirse uçabiliriz. En kahraman birliği, gerekirse düştü yerler inlesin. Silahlardan, mermilerden, biz ölümden korkmayız, geri dönmeyiz. Silahlardan, mermilerden, biz ölümden korkmayız, geri dönmeyiz.
elli yedinci alayın orijinal sancağı bu. Yere düşmeyen orijinal sancak.
elli yedinci alay, hepsi şehit sen de say. elli yedinci alay, hepsi şehit sen de say. Silahlardan, mermilerden, biz ölümden
Hani son askerin ölüp bir ağacın dalına asmış olduğu
geri dönmeyiz.
sancak.
Silahlardan, mermilerden, biz ölümden, silahlardan, mermilerden, biz ölümden korkmayız, geri dönmeyiz.
elli yedinci alayın sancağı.
Silahlardan, mermilerden.
Gerçekleştirdiğimiz Sancak Devir Teslim Töreni'ne Sayın Vali Yardımcım, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarım ve benim için ve ülkemiz için çok kıymetli gazilerim ve diğer Tekirdağ halkımız. Biz bir geleneksel süreci tarihe taşıyoruz. Geleneksel süreci sembolleştirerek gelecek kuşaklarımıza Mustafa Kemal'in Çanakkale'sini unutturmamak için bildiğiniz gibi derneğimiz yılda beş tane geleneksel, on bir tane etkinlik gerçekleştirmekte. Tabii bunu sizlerin desteğiyle yapıyoruz. Bu yıl acımız büyük.
Bu yıl ülkemizin bir yeri yaralarını sarmaya çalışıyor. Canlarımızı verdik. Üzümüz onun için büyük. Ama biz bildiğiniz gibi Çanakkale destanını yazan, o bederelerden geçen, bedel ödeyen bir ulusun Kurtuluş Savaşı'nı yazan Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarıyız. Bunu da atlatacağız. Bu yaralarımızı da birlikte saracağız. Bağrımıza basacağız. On ilde bir felaket yaşadık. Gerçekten çok büyük bir felaket. Şimdi birlik olma zamanı. Şimdi kucaklaşma zamanı. Oralardan yüreğimizi kopar, koparmayacağız. Ve bizler de elli yedinci Alay yürüyüşçüleri olarak karar aldık. on üç on sekiz Mart yürüyüşünden sonra
Biz ne yapıyoruz? Bu evcilik mi oynuyoruz?
hep birlikte elli yedinci Alay yürüyüşçüleri olarak deprem bölgesine gideceğiz.
Biz de burada çekim yapıyoruz abi. Yapıyorum canlı. Tam olabilir abi.
Onlarla yaralarımızı hafifletmeye çalışacağız.
Bak ben de yapıyorum. Sadece sen değilsin.
Bildiğiniz gibi bugün bizim için çok anlamlı. Çok çok anlamlı. Çünkü bin dokuz yüz on beş Çanakkale Muharebeleri ve bu konuda onur duyuyoruz, gururluyuz ve elli yedinci Alay on üç yıldır bu gururu, bu onuru yaşıyor. Ben sözlerimi bitirmeden önce bildiğiniz gibi on üç Mart on sekiz Mart yürüyüşüne tüm halkımızı davet ediyoruz. Biz elli yedi artı on üç ile yola çıkacağız. Ama bütün Tekirdağ'ın yüreğini Çanakkale'ye taşıyacağımızı biliyoruz. Ve bizim için bir söz söylendi. O sözü de yere düşürmeyeceğiz. Tekir, Çanakkale Tekirdağ'dan başlar. Çanakkale'nin zafer ayak sesleri Tekirdağ'dan başladı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sancak devir teslim törenini en sona bırakıyoruz. Saygı duruşu İstiklal Marşı'yla sizleri saygı duruşuna davet ediyorum.
Ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Kanımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimizin istiklal.
Çok teşekkür ediyoruz. Sancağımızı, çelengimizi de sunarak törenimizi sancağın teslim edişiyle birlikte bitireceğiz. Evet, çelengimiz. Sayın Valim buyurun.
Birkaç kelam etmek gerekirse, tabii elli yedinci alay, o kahramanlar hepsi şehit oldu, değil mi? Yani bila istisna hepsi şehit oldular. Diğer kahramanlar, bütün kurtuluş mücadelesini veren isimsiz kahramanları bir kez daha e, bu vesileyle anıyor. Kendilerine Allah'tan rahmet, yakınlarına, kalanlarına E, uzun ömürler temenni ediyoruz. Bu bir gelenek olmuş. E, sancak devir teslimi. Tören güzel hazırlanmış. Ama bir miktar gecikme oldu. Bir, ben değil de bir başka arkadaşımızın e, görevlendirilmesi söz konusuydu. O son anda gelemedi. Onun yerine naçizane bendeniz geldim. Ufak bir gecikme oldu. Onun için de e, bağışlarsınız umarım. Evet, ben sözü uzatmadan emeği geçen herkesi başta Sayın Başkan olmak üzere e, tebrik ediyorum, kutluyorum. E, devletimiz adına ellerini alınlarından öpüyorum. E, bu tür e, güzel sembolik hallerimizi, hatıralarımızı yaşatmak mecburiyetindeyiz. Millet olmanın gereği bunu icap ettiriyor. İnşallah ileride nice nice böyle güzel günlerde, törenlerde buluşuruz, anarız büyüklerimizi, ecdadımızı ya yad ederiz. E, güzellikler böylelikle e, devam etmiş olur. Ben katılımınızdan ötürü hepinizi tekrar teşekkür ediyor, kutluyorum. Hayırlı olsun diyorum. Evet, e, sancağımızı teslim ediyorum.
Bu sancak onurumuzdur. Onurumuzu yere düşürmeyeceğimize tüm elli yedinci alay yürüyüşçüleri ve elli yedinci alay gönüllüleri adına söz veriyoruz. Dün başardık, bundan sonra da başaracağımızı ve bu sancak bizimle birlikte, bizimle birlikte yıllar boyu yürüyeceğine söz veriyorum, saygılar sunuyorum. Bildiğiniz gibi bu görmüş olduğunuz alışık arkadaşlarım bilirler. Bu bizim liyakat madalyalarımızın olduğu, at madalyalarımızın olduğu bir e, sembolik güzellik.
Evet.
Bizim için çok anıları olan, çok hatıraları olan bir güzellik. Size bunu sunmaktan onur ve şeref duyuyorum.
Böyle her bir paketi e, teslim almaktan büyük gurur ve onur duyuyorum.
Hocam bize bakarsınız.
Çok teşekkür ederim.
Saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Bunu yerine versek.
Görevli olmadığına göre ben alayım efendim.
Evet.
Sonra iştirak ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben Tamam, yolumuz açık olsun.
Biz yola, yola, yola çıkacağız. on üçünde sizinle birlikte olacağız yeniden.
İnşallah.
Saygılar sunuyorum.
Saygılar bizden, teşekkürler.
Yani biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
İyi günler. Ne güzel tabii işte geçmişini hatırlayan, oradan ders alanlar e, devamlı oldukça bu milletin sırtı yere gelmez.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Gerek e, başka e, nedenlerle, gerekse işte doğal afetler vesaire e, çok acımız büyük. Ama bu millet bunun da üstesinden gelecek, gelmeye başladı.
Gelecektir efendim.
E, hiç kimsenin kuşkusu olmasın ama tabii e, orada da deprem şehidi var. Bunlar can verdiler. Bu ülke için, bizim için bedel ödediler, canlarını feda ederek. Onlara da Allah'tan rahmet diliyoruz tekrar. Evet, bu millet öyle işte. Burası da çok çok bedel ödenmeden elde tutulamayan bir coğrafya. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Sağ olun. Evet, şöyle başlayalım.
Ama toplanacak hepsi.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Ben gazilerimle
Sen hareket halindesin, fark etmiyor.
sevgili gazilerimle
Hasan hoş geldin.
Hoş bulduk yenge, nasılsın?
İyiyim ben sen, sen ne yaparsın?
Sağ ol.
Ay, Fatoş ne yapar?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi mi? İyiyiz ben sen ne yapalım işte. Olmuş, iyi olmuş. Sen Şarköy'desin değil mi?
Evet. Ee, sen buradasın.
Ha, buradayım.
Terk ettiniz şey, Çınarlı'yı.
Ne yapalım ben sen? Kader kısmet işi bu işler.
Ee,
Buradaymış nasibimiz işte. Fatoş'a da
dur bir.